Türkiye'de yerel seçim süreci tüm hızıyla sürüyor. AK Parti İstanbul'daki ilçe belediye başkan adaylarının tanıtımını gerçekleştirdi. İstanbul'dan sonra gözler Ankara'ya çevrildi. yetmiş dört il adayını belirleyen AK Parti'de Ankara'nın ilçelerinde çıkaracağı adaylar belli oldu. Büyükşehir'de Turgut Altınok isminin açıklanmasının ardından AK Parti'de Ankara için isimleri belli olanlara adaylıkları tebliğ edildi. Kamuoyuna yansıyan isimlerin resmiyet kazanması için AK Partililerin adresi ATO Kongre Merkezi oldu. Bu kapsamda Ankara'daki ATO Congresium'da AK Parti Ankara İlçe Belediye Başkan Adayları Tanıtım Toplantısı düzenlendi. Programa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan programda adayları tek tek açıkladı. AK Parti Ankara'nın yirmi beş ilçesinden yirmisinde aday çıkardı. Kalecik, Polatlı, Gölbaşı, Etimesgut ve Ayaş'ta ise M H P adaylarını destekleme kararı alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti'nin Ankara ilçe adayları olarak açıkladığı isimler şu şekilde: Akyurt Belediye Başkan Adayı Hilal Ayık, Altındağ Belediye Başkan Adayı Veysel Tiryaki, Ayaş Belediye Başkan Adayı Mehmet Kirazdibi, M H P adayı, Bala Belediye Başkan Adayı Ahmet Buran, Beypazarı Belediye Başkan Adayı Tuncer Kaplan, Çamlıdere Belediye Başkan Adayı Hazım Canercan, Çankaya Belediye Başkan Adayı Duhan Kalkan, Çubuk Belediye Başkan Adayı Baki Demirbaş, Elmadağ Belediye Başkan Adayı Eyüp Tekiner, Etimesgut Belediye Başkan Adayı Enver Demirel, M H P adayı, Evren Belediye Başkan Adayı Hüsamettin Ünsal, Gölbaşı Belediye Başkan Adayı Ramazan Şimşek, M H P adayı, Güdül Belediye Başkan Adayı Muzaffer Yalçın, Haymana Belediye Başkan Adayı Özdemir Turgut, Kahramankazan Belediye Başkan Adayı Serhat Oğuz, Kalecik Belediye Başkan Adayı Erdal Dal, M H P adayı, Keçiören Belediye Başkan Adayı Zafer Çoktan, Kızılcahamam Belediye Başkan Adayı Süleyman Acar, Mamak Belediye Başkan Adayı Asım Balcı, Nallıhan Belediye Başkan Adayı İsmail Öntaş, Polatlı Belediye Başkan Adayı Levent Çağlancı, M H P adayı, Pursaklar Belediye Başkan Adayı Ertuğrul Çetin, Sincan Belediye Başkan Adayı Murat Ercan, Şerefli Koçhisar Belediye Başkan Adayı Memiş Çelik, Yeni Mahalle Belediye Başkan Adayı Abdülkadir Aydoğan.